Namazlarını açık televizyonun önünde kılıyor. Ve sol eliyle sürekli tesbih çekiyor. Ben de onu her seferinde uyarıyorum. Kendisi bana tepki veriyor. Ne karışıyorsun benim namazıma, ne karışıyorsun benim tesbihime. Hocam açık televizyonun önünde namaz kılınır mı, ibadet yapılır mı? Bunu bana aydınlatırsan sevinirim. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar olsun.
Rabbimiz buyuruyor ki vel müminune vel müminatu ba'duhum evliyâ'u ba'z. Mümin erkekler, mümin kadınlar birbirinin yarıdır, yardımcısıdır. Emri bil maruf, nehi anil münker yaparlar. Hanımefendi kardeşimiz eşini uyarıyor. Yani televizyonun önünde, televizyon açıkken namaz kılma diyor. Doğru mu söylüyor? Doğru söylüyor. Niye böyle olunca ne olur? Namazda huşu lazım. Huşu, Rabbimin huzurunda olduğumun idraki ile namaz kılacağım. Ama orada televizyon çalışıyor, haberler var, bilmem filan. İster istemez gözüm oraya gidiyor, aklım oraya gidiyor. Bu şeytanın namazdan çaldığı şeydir bu yani. Efendim. Hanımefendi de eşini bu konuda ikaz ediyor. Kocasının teşekkür etmesi gerekirken hanımefendi doğru söyledin ya, nefsime uydum, böyle yaptım ama bir daha yapmayacağım demesi gerekirken sen ne karışırsın diyor yani, bunda bir mahsur yoktur diyor. Hem namaz kılayım hem televizyon seyredeyim. Çok yanlış bu.
Evet, televizyonun açık olduğu odada namaz kılmak uygun değil diyor hocam. Çünkü dikkatimiz dağılır, huşu kalmaz.
Doğru, evet. Tabii efendim.
İlla ki duyarız.
Evet. Evet ve dikkat dağılır.
Dikkat dağılır.
Dikkat dağılır. Efendim ikinci sorusu vardı.
Sol elle tesbih çekiyor diyor.
Efendim yani el eymen fel eymen, sağdan sağdan Efendimiz öyle buyurmuş. Yani güzel ve temiz şeyler sağla, yani ikinci plandaki şeyler de sol elle. Yani mesela temizlik işleri filan hep sol elle.
Yardımcı. Evet.
Yani bu da işte bizim medeniyetimizin, kültürümüzün, camiye girerken sağ ayağımla gireceğim, çıkarken sol ayağımla çıkacağım. Tuvalete girerken sol ayağımla gireceğim, sağ ayağımla çıkacağım.
Tersi.
Hep böyle. <clears throat> Efendim, yerken içerken sağ elimi, sol el de ona yardımcı olarak kullanılabilir.
Solaktır örneğin hocam. Solak, solla yazıyor, solla yiyor.
Tabii o zaman Mazur olur yani öyle ya.
Evet, mahsur yok.
Doğru.
Teşekkür ediyoruz hocam. Amasya Yıkılgan köyünden Murat Muslu'nun oğlu Sefa Mutlu 12 yaşındayım hocam. Sizden şifa duası bekliyor. Rahatsızlığı var. 12 yaşında.
Rabbim hem kardeşimize hem cümle hastalarımıza şifalar ihsan eylesin efendim.
Sefa Muslu kardeşimize geçmiş olsun diyelim. Mersin Gözne Yaylası'ndan bendeniz Ali Yılmaz, sizleri ilgiyle takip ediyoruz. Hocamızın ellerinden öpüyorum diyorlar.
Estağfurullah efendim. Allah razı olsun.
Tokat Sile Belkaya'dan selam ediyorlar. Hayırlı cumalar Zübeyde. Hatay Dört Yol'dan sevgiler, selamlar. Her hafta izliyoruz. Hocamızdan dua bekliyoruz demişler. Hatay Dört Yol'a da selamlarımızı yollayalım. Bir başka video soru var, izleyelim, görelim.
Hocam ilk öncelikle selamünaleyküm. Çok merak ettiğim bir soru vardı.
Aleykümselam.
Onu size sormak istiyorum. Allah'ın neden bildiğimiz 99'dan fazla ismi vardır Allah'ın. Ama bildiğimiz o 99 isminin neden vardır? Bilmediğimiz isimleri neden vardır? Neden sadece tek bizim gibi Allah ismi yoktur? Sağ olun hocam. İyi yayınlar.
Neden tek ismi yok Allah örneğin? Bizim gibi neden tek ismi yok Allah'ın?
Yani
Kaç ismi var Allah'ın diye soruyor kardeşimiz.
Allah yani böyle bir hadis-i kutsi'de öyle buyuruluyor. Allah'ın 99 ismini sayan, onu ezberleyen ve onu hayatına geçiren kişi dehalel cennet, cennete girdi gitti diye buyuruyor. Evet efendim. Yani Rabbimizin ismi hem sadece 99'dan ibaret de değildir. Mesela biraz önce Şafii ismi şerifinden bahsettim.
Evet.
Ve o 99'un içinde o Şafii yok. Demek ki başka da isimleri var Rabbimizin.
İsimleri var. Ya Hannan, Ya Mennan.
Yani Rabbimizin sıfatları ve bunlar isim haline getirilince bütün bunları işte öğrenmek, hazmetmek, hayatımıza geçirmek gerekiyor.
Evet.
Evet efendim.
Demek ki şunu öğreniyoruz hocam anlattıklarınızdan. Evet, hadis-i şeriflerde 99 zikrediliyor ama 99'dan fazla Cenab-ı Hakk'ın isimleri daha fazla.
Daha fazla tabii, daha fazla. Evet. Evet.
Evet. Ama en bilineni ve en geneli ismi Allah.
Tabii o hepsini birleştiriyor o.
Değişmez. Hepsini kapsıyor. Evet.
Yani özel ismidir Rabbimizin. Hepsini birleştiriyor. Yani sıfatları da isimlerinin de hepsini Allah ismi şerifi öyle ki orada birleşiyor.
Allah Allah. Bütün isimler o isimde birleşiyor değil mi hocam? Allah isminde birleşiyor.
Evet öyle.
Evet.
Yani bakın mesela efendim başka isimler başka dillerde de söylenirken Ama Allah ismi şerifini hiç yerini tutmamaktadır yani. Evet, Allah ismi şerifinin yerini tutmamaktadır. Bizim askerlikte piyade talimnamesinde yani ateş hattına gelince Allah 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 Allah. Yani orada bakın Allah Allah sözünün ayrı bir etkisi vardır. Yani tutayım da orada kat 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 kat. Ya yok, hiçbir tesiri yok bakın. Ama evet, Allah Allah kelimesi ne kadar duygulandırıyor.
Etkisi yok.
Sonra Allah kelimesi öyle ki bakın, baştaki elifi kaldıralım, lillahi kalır Allah demek. İki lamdan birini kaldıralım, lehu Allah demek. İkinci lamı kaldıralım, hu kalır Allah demek. O vav'ı kaldıralım, he kalır, canlılar he diyerek teneffüs ederler. Yani <laughs> böyle, yani yapı, kelime yapısıyla öyle, anlamıyla öyle. Evet efendim, Allah kelimesi.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Kocaeli'den izliyoruz. Hayırlı cumalar demiş izleyicimiz. Teşekkür ediyoruz. Hocam Van'dan sizi takip ediyorum, izliyorum. Eşime dua eder misiniz? Aileme, eşime dua eder misiniz diyor bir izleyicimiz Van'dan.
Yani kardeşimizin eşi ve cümle hastalarımıza Rabbimiz şifa lütfeylesin efendim.
Amin. Amin inşallah hocam. Bir başka video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hocam selamun aleyküm. Size bir sorum olacaktı. Şimdi hocam benim bir üvey abim var. Üvey abim içki falan içiyor. Hani normalde bizimle yaşamıyor. Başka bir şehirde yaşıyor. Bize ziyarete gelirken hani erzak falan alıyor. Hani babama para yardımında falan bulunuyor. Sizce bu helal midir?
Şimdi herhalde bu ağabeyinizin bütün yiyeceği, içeceği herhalde haram değildir. Yani bir kısmı haramdır, bir kısmı helaldir. Hatta kısmı ekserisi helaldir. Öyle olunca biz onun hediyesini de alırız, ikramlarını da kabul ederiz.
Evet.
Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Size bir sorum olacak.
Aleyküm.
Ben markette çalışıyorum kasap olarak. Ama markette içki satılıyor. Benim orada çalışmam doğru olur mu? Namaz kılan birisi olarak size soruyorum.
Ben derim ki içki satılmayan, bütün işleri helal olan bir yeri aramalı. Evet, bulduktan sonra da oraya gitmeli.
Hemen derhal şu anda çıkmamalı. Fakat böyle bir yer aramalı. Çünkü bakın sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bir kimse bir yerde bir akla, dine aykırı bir şey görünce bizzat eliyle gidersin. Yok, elimle gideremiyorum. Diliyle fenalığını söylesin, onu da yapamıyorum. Üç, hiç olmazsa kalben onaylamasın, kalben buğz etsin. Bu kardeşimizin yapacağı şey bu üçüncü madde hiç olmazsa.
Hı hı.
Hiç olmaz. Ve zâlike zaful iman. Bu da imanın zayıflığının işaretidir buyuruyor Allah'ın Resulü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.